yirmi iki Mart Dünya Su Günü'nden merhabalar. bin dokuz yüz doksan üç yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından yirmi iki Mart Dünya Su Günü ilan edildi. Kuraklık artık gümbür gümbür geliyor, barajlardaki su seviyesi düşüyor, göller kuruyor, yeraltı suları yerine obruklara teslim etmiş durumda. Canlı popülasyonu azalıyor. Uzmanlara göre iki bin elli yılında dünya nüfusunun üçte ikisinin yaşadığı altmış altı ülkede su sıkıntısı görülecek. Ormansızlaşma, aşırı yapılaşma, madencilik, gökdelenlerin ve asfaltların neden olduğu beton yığınlarına teslim edilen metropollerde ısı adaları her geçen gün artıyor. Yağış rejimi değişiyor. Biz artık yeni bir dönemdeyiz ve yeni dönemin yeni gerçekleri var. Kişi başına düşen su miktarı yüz yıl önce sekiz bin litreydi. Bugün Türkiye nüfus, Türkiye'de nüfus artışıyla birlikte kişi başına düşen su miktarımız bin üç yüz litre. iki bin otuz ila iki bin elli yılları arasında kişi başına düşen su miktarının bin metreküpün altına düşmesi bekleniyor. Yani Türkiye'nin olası su kıtlığı ülkeler arasına girmesi bekleniyor. Biliyor musunuz, son elli yılda üç Van Gölü büyüklüğünde sulak alanımızı kaybettik. İstanbul, Ankara, İzmir, Gaziantep, Diyarbakır, Bursa, Mersin, Konya, Adana ve Antalya küreselde su riski en yüksek kentlerin başında. yüz yılın sonuna doğru havza sularının yüzde ellisinin azalması bekleniyor. Peki ne yapacağız? Önce toplumun her kesiminde su kullanımı, su önemi ve tasarrufu konusunda bilinci özellikle eğitim sürecinden başlayarak çocuklarda, daha sonra tarımda, sonra sanayide, enerjide, kentlerde ve evlerde su tasarrufu sağlayarak suyun geleceğini temin edeceğiz. Evet, su fakiri, su kıtlığı gerçeği olduğu gibi suyu yönetebileceğimiz, riskleri bertaraf edebileceğimiz mümkün. Bunun adı bir değişim ve bu değişime önce bilinçle başlayacağız. Ve bugün size su yönetiminin nasıl mümkün olduğunu anlatmaya gayret edeceğiz. Agro T V WEBAGRON İşbirliği'nde Tarım ve Orman Bakanlığı ile Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü katkılarıyla F M C, Jane Sulama, Nativa Gübre, Valagro destekleriyle güvenilir gıda yönetiminde sürdürülebilir su yönetimi temalı Dünya Su Günü Zirvesi başlıyor. Ben Merve Ekinci, yaklaşık bir buçuk saat boyunca buradan konuşmacı katılımcılarımıza eşlik edeceğim. Ve Dünya Su Günü Zirvesi'nde açılış mesajını paylaşması üzere Tarım ve Orman Bakanı Doktor Bekir Pakdemirli'nin konuşmalarını hep birlikte dinleyeceğiz şimdi.
Beri bakanlık birleşti. Toprak ve suyu birleştirdik. Ee, bu çok büyük bir avantaj, çok büyük bir sinerji. Belki büyük bir bakanlık gibi görünüyor olabilir ama çok büyük bir avantaj oldu. Her şeyi birlikte planlıyor e, olmak, e, yani Bitkisel Üretim Genel Müdürü'yle D S İ Genel Müdürümüz yan yana oturuyor. Haftada birkaç defa hem de yan yana oturuyorlar. Su şuramız var. Ee, biz geçen sene Tarım Orman Şuramızı yaptık. on beş yıl aradan sonra. iki bin on dokuzda gerçi yaptık Kasım'ında. Geçen sene de bunun şuranın karar takiplerini yaptık. Dedik ki su özellikle son aylarda dikkat çektik. Sayın Cumhurbaşkanımızdan da e, rica ettik. Kabine toplantılarından sonra suyla ilgili, kuraklıkla ilgili açıklamalar yaptı. Bu kamuoyunda gerçekten ciddi bir merak uyandırdı. E, kuraklığı ve suyu konuşacağımız bir su şurasına ihtiyacımız var diye düşündük. Ayrı bir su şurası yapalım. Su aslında işlenmişti bizde. E, Mart'ta başlayıp Ekim'de kap- e, kapanışını yapacağımız, e, işte yine grupların çalışacağı e, bir su şurası yaparak suyu A'dan Z'ye değerlendirecek bir e, şurada e, gerekli değerlendirmeleri yapacak bir ekip oluşturuyoruz. Tabii ki e, iki bin otuz beşten itibaren tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de daha kurak bir iklim bizi bekliyor olacak. Buna nasıl hazırlık yaparız? Tarımsal üretimi nasıl kaybetmeyiz? Nasıl daha ileriye götürürüz? Kısmı son derece önemli. Şimdi iki yüz yetmiş beş civarında olan baraj son yirmi yılda altı yüz tane baraj ekledik. Son iki buçuk yılda da yetmiş beş baraj ekledik bunlara. Yani sürekli olarak barajları yaparak gidiyoruz. Ee, bu bize işte meteorolojik kuraklığın olduğu dönemde tarımsal kuraklığı yaşamamamızı getiriyor. Ama Türkiye'de istediğimiz yerde miyiz? Ege'de bakıyorum. Ege'de sulanabilir alanlar olarak yüzde yetmiş beş seksenini neredeyse açmışız. Marmara'da keza öyle. Ama mesela İç Anadolu'da istediğimiz yerde değiliz. Ee, Güneydoğu'da, Doğu'da işte G A P ve diğer projelerle birlikte hala o yüzde yetmiş seksen seviyelerine gelebilmiş değiliz. Buralara gelmemiz lazım. Önümüzde çok büyük yatırımlar var ama bu yatırımları da bir şekilde finanse edip üstesinden gelmemiz lazım. Çünkü bu toprakları ancak suladıkça bu topraklardan verim alabiliriz. Ancak suladıkça istediğimiz ürünleri üretebiliriz.